Sayın seyirciler, size bugün farklı bir hikaye okuyacağız. Özgür İrade isimli bir hikaye. Harun Reşit savaşta esir aldığı düşman generale hayatını bağışlarım ama bir şartım var der. Kadınlar hayatta en çok ne ister? Budur bilmek istediğim. Bu sorunun cevabını getir, kurtar kelleni der. General sorar soruşturur, bu çetin sorunun cevabını aramaya başlar. Uzun uzun aramalarının sonunda Kaf Dağı'ndaki bir cadının bunu bildiğini öğrenir. Günlerce, gecelerce at koşturur, sonunda cadıyı bulur ve sorar. Kadınlar hayatta en çok ne ister? Korkunç cadı cevap için öyle bir şart ileri sürer ki yenilir yutulur cinsten değildir. Evlen benimle, o zaman öğrenirsin ancak istediğini der. Bu ölümcül teklifi kabul eden general doğru cevabı alır almaz koşar Harun Reşid'e. Çıkar halifenin huzuruna ve kadınlar en çok kendi özgür iradeleriyle hareket etmek ister der. Harun Reşit generalin hayatını bağışlar ancak cadıya da evlenmek için söz vermiştir. Neyse evlenirler. İlk gece general bir bakar ki o korkunç cadı dünyalar güzeli bir kadına dönüşmüş karanlık odada. Konuşur cadı. Benim kaderim böyle. Günün sadece yarısı güzel olabilirim, diğer yarısı çirkinim der. Ne dersin? Geceleri seninleyken mi güzel olayım, yoksa gündüzleri dışarıdayken mi? General düşünür, düşünür ve verir cevabını. Sen bilirsin, kararı kendin ver der. İşte o an korkunç cadı sonsuza kadar güzel bir kadın olarak kalır. İyi akşamlar diliyorum.